Prag'da 2 saatlik yemekli bir tekne turu almıştık. Budapeşte'dekinde yemekli değildi ama akşam özellikle Tuna Nehri'ndeki görüntüsüyle muhteşem bir manzara sunmuştu bize. Umarız buradaki gezimiz de keyifli geçer. 4 kişi için yemekli olduğundan dolayı 150 euroluk bir ödeme yaptık.
Fakülteymiş.
Prag Fakültesi. Nehri görünce Vltava'yı hemen sol tarafta 1 numaralı yerdeydi teknemiz. Charles Köprüsü karşıda. Teknemize bindik. Yerimizi aldık. 2 saatlik yolculuğa Coğrafya HAYATTIR. Haydi gel demek için hazır. 2 saatlik yemekli Vltava Nehri üzerinde Prag'da tekne turunu seçmiştik. Hareket saatinin gelmesini bekliyoruz. Vltava Nehri'ni görüyorsunuz. Bir üst kata bakalım. Kalmış olduğumuz yerin buraya mesafesi yaklaşık 4 dakika kadar bir süreydi. Alt kat, arka bölüm. Yolculuğumuz boyunca göreceğimiz hat ve alanlar. 4 kişi için istenilen ücret 150 euro idi. Masamıza doğru gidiyoruz.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding love. You cut me open and I
Vltava Nehri üzerinde tekne turumuz başladı. Charles Köprüsü kapısı ve Charles Köprüsü'nün devamı. Tam ileride Prag Kalesi. Şu gördüğünüz Charles Köprüsü. Şehrin giriş kulesi diyelim. Bu nehir de Vltava Nehri oluyor.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding, love.
Coğrafyanın verdiği güzellik.
You cut me open and I.
Prag'daki tekne turumuzla ilgili kesinlikle gece tercih edilmeli var ise. Yemek anlamında başarılı ama domuz var tabii, biz yiyemiyoruz. O yüzden mutlaka domuz olup olmadığını sorun. Lokalde gulaş yemiştik. Burada da gulaş yedik. Bizim dana yemeğinin fırında güzel bir güveç haline getirilmiş şekline burada gulaş ismi veriliyor arkadaşlar. Evet, tekne turu anlamında öğle saatlerini tercih etmek Ağustos ayı için bence yanlış bir tercih ya da daha hafif doğru kıyafetler <clears throat> giymek gerekiyor. Bir yarım saat erken gelip de aynı zamanda arkadaşlar seçim yapmanız gerekiyor. İyi yer seçimi için erken gelmeniz gerekmekte. 2 saatlik Prag'daki tekne turumuzu Budapeşte ile karşılaştıracak olursak bu tekne turunu mümkünse akşam yemekli olarak tercih edin. İçecekler ücretli. Fiyatını aynı zamanda burada videomda paylaşacağım sizlerle. Bunun yanında ana yemek olarak tavuk var, gulaş var ki gulaşını oldukça beğendim. Lokalden sonra ikinci kez burada yiyorum. Çok başarılı buldum. Bizdeki dana güvecin farklı bir hali diyelim. Aynı zamanda çok güzel bir çevirme var ama bu kuzu çevirme değil, domuz çevirme arkadaşlar. O yüzden biz domuz yemediğimiz için de mutlaka yemeden önce sormanızda fayda görüyorum. Birazdan sizlere menüyü göstereyim. Açık büfe olarak hizmet sunuluyor. 4 kişi için 100 euroluk, 150 euroluk bir ödeme yaptığımızı ifade etmiştim daha önceden sizlere. Ama bu turu bence akşam saatlerinde tercih etmek çok daha doğru bir tercih olacak. Salatası var az bir, meyveleri, iki çeşit pastası var. Hemen şurada sebzeli karışık çorbası mevcuttu. Gulaş buradaydı ve bence başarılı. Sonrasında pirinçli ürünler. Hemen tavuk karşıda. Burada patates haşlama. Sanırım bunu da gördünüz. Devamını görüyoruz. Ve <laughs> bu et güzel görünüyor ama domuz olduğu için biz domuz yemiyoruz arkadaşlar. Müzikli bir ortam ama hafif sıcak bir ortam. Akşam gece yağış vardı. Gündüz içinse sıcak bir hava. 32-33 derece bir sıcaklık bizi gün içinde karşıladı.
Tam karşıda meşhur dans eden ev arkadaşlar. Karşı masada gördüğünüz yeşil su arkadaşlar 0,75'lik, yani 1 litrenin altında ve bizi soydular. Niye? Çünkü 6,5 euro o suya vermiş olduğumuz ücret. Bu da bana açıkçası çok çok yüksek görünüyor. Vltava Nehri'nin ortasında bir ırmak adası. Orası da bir piknik yaşam alanı, sosyal alan olarak değerlendirilmiş. Bu arada küçük bir hikaye de anlatayım arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz 200 Çek koronası. Şu da 50 Çek koronası. Bu da 5 Çek koronası. Koronayı iyi tanıyın çünkü para bozdurmak istediğiniz yerde çarpıcılar var. Ne demek çarpıcı? Size daha yüksek kurdan paranızı bozacağını iddia ediyor. Örneğin bana o teklif geldi. Biz en yüksek yerden bozdurduk 25. Bize 26'dan bozdurabileceğimizi söyledi ama parası büyük bir ihtimal Macar forintiydi. Çünkü binlikler ve on binlikleri çıkardı. Tabii ki biz 30'a düşmedik. Sakın siz de düşmeyin. Mümkünse exchange'lerden alın arkadaşlar. Başka diğer bir videolarımda atarım bağlantısını.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. You cut me open and I.
Vltava Nehri devamında Elbe'ye, Elbe'den de arkadaşlar Kuzey Denizi'ne dökülüyor diyebilirim. Küçük de coğrafi bir bilgi gelsin. Bu manzarayı izlemek gerçekten çok keyifli.